Merhaba arkadaşlar, ben KRALOYUNCU. Bugün sizlerle Bed- Bedrock'ta yapılabilecek gerçek mi yalan mı testine bakacağız. Evet arkadaşlar. İlk videomuz diyor ki
Yerleştirip altındaki örümcek ağını kırdığınızda kumları sıkıştırırsınız. Ve pistonla iterseniz kumlar yatay
kumlar yatay olarak dümdüz olurmuş arkadaşlar. Gerekli malzemeler şu an elimizde. Hemen deneyelim. Kıralım, evet hemen. Lan olmadı, dur, kum değil. Şöyle hemencik su örümcek ağını kıralım. Sonra arkadaşlar böyle kumları koyalım. Hemen. Arkadaşlar ben biraz fazla koyacağım. Koy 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 koy. Bayağı bir koyacağım arkadaşlar. Kumlar. Yeter. Evet, şimdi hemen arkadaşlar pistonumuzu koyalım. Şöyle. Ve şalteri de koyduk ve bastık. Arkadaşlar geliyor. Oo arkadaşlar, gerçek miyiz? Gerçek miyiz? Vay, ama biraz erken bastı arkadaşlar, ondan bu kumlar kaldı böyle. Gerçek miyiz? Tamam, iyi, birinci testim, testimiz doğru çıktı. Bekleyin, gündüz yapalım. İkinci.
olarak karşıya itilir. Bedrock sürümünde isterseniz bariyer bloğunun içine koyabiliyorsunuz.
Bekle arkadaşlar.
Koyunları makasla kestiğinizde Java sürümünün
İkinci arkadaşlar şeyimiz, koyunları makasla kesti, kesince orijinal renkleri çıkıyormuş. Hemencik koyunumuzu alalım. Koyun. Evet. Bir de makas alalım. Hemencik makas. Onu da aldık. Şimdi hemencik test edelim. Evet, beyaz koyun. Beyaz, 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 beyaz. Heh, tamam. Bakalım şimdi beyazdan zaten beyaz çıkacak. Evet, beyaz çıktı. Bakalım siyahtan. Siyahtan da, ay griden de gri çıktı. Yani doğrumuş. Diğerine geçelim.
aksine koyunun orijinal rengi neyse o gözükür. Canlı şalkırın içine piston yardımıyla sandık yerleştir.
Canlı şalkır var ya arkadaşlar. Canlı şalkırı pistonla sandığı yerleştirebilir misin? Gösterince daha iyi anlarsınız. Şalkır hemencik. Evet, çıktı. Ama canlı şalkır. Heh. Burada arkadaşlar. Şimdi evet hemencik abi de sandık. Hemen sandıkla yazalım arkadaşlar. Evet, sandık. Hemen deneyelim arkadaşlar. Gerçek miymiş? Şöyle bunu koyacağız. Sonra arkadaşlar gerçekse lan doğru hayır. Kılıç nedir, kılıcı alalım. Ee, buraya koymayacak çünkü.
Evet tamam. Hemen arkadaşlar. Heh, şalkır burada. Şimdi arkadaşlar. Oha arkadaşlar gerçekmiş bakın. Sandığı da açabiliyoruz. E koyduk da. Demek ki arkadaşlar bu üçüncü testimizde doğrumuş. Şu an üç tane doğru test çıktı. Hemen diğer test.
Koyabilirsiniz. Bedrock sürümünde tek bir blokta durabilecek canlı sayısının sınırı yoktur. Yani en azından Java'daki gibi yirmi dört değil. Sizce hangi sürüm daha iyi?
Arkadaşlar diyor ki yani hemen bir yer yapalım. Orada arkadaşlar sınırsız hayvan koyabiliyor musun? Bakalım doğru mu yalan mı? Hemen onu tavuk alalım bir de. Tavuk. Tavuk tavuk. Lan tavuk. Tavuk. Arkadaşlar ben malzemeleri ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ayarladım. Şimdi hemen yapalım böyle. Hemen şöyle arkadaşlar. Çok yapmayacağım zaten. Şu kadar yeter. Evet şimdi arkadaşlar tavuk koyalım. Hemencik. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone like atabilirsiniz. Bir de yorumlara yazabilirsiniz de. Arka, tamam arka, lan ayarlayamıyorum. Arkadaşlar vurma. E durun. Arkadaşlar bunlar aşağı iniyor. Şey arkadaşlar tam yapamadım sanırım böyle. Bunu da böyle ama o zaman açılmaz. Eee biz bir de deneyelim. E arkadaşlar koyuyoruz. O yo. Arkadaşlar ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ayarladım bakın. Ve Allah ama tavuklar vurmamalıyım. He tamam arkası oldu. Arkadaşlar ben bayağı bir koyacağım. Tavuk. Arkadaşlar hemencik söyle lan. La. Ah. Aa vurulmuyor. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Bu tavukları biz bir netherite kılıçla halledelim. Tek vuruş doğru gitmişler. Önce arkası koyalım. Tamam siz gidin. Tamam arkadaşlar şimdi açıyorum camları. Oy! Arkadaşlar gördünüz mü? Daha demin gördünüz mü? Doğruymuş bu testte. Dur lan yağmur yağıyor. Arkadaşlar daha demin fırladı. Evet yani bu, bu testimizde doğrumuz. Evet. Diğer ters arkadaşlar kaplumbağaları teknede gide, gidebiliyor mu ona bakalım. Tekne. Tekne yaptık. Kaplumbağa. Deniz kaplumbağası bu arada. Önce deniz kaplumbağası yazalım. Tekneye koyalım. Lan bu tavuk. Deniz kaplumbağası. Ee, binsen arkası binmeli. Aa evet. E, biz bin, binecekmiş.
E biz binebilir miyiz kaplumbağa? Lan kaplumbağa bin. He tamam. E arkadaşlar, aa, bu test de doğrumuş, tamam. Bayağı bir test doğru oldu. Kaç tane bilmiyorum ama bu arada arkadaşlar en beğendiğiniz test hangisi? Benim bir tavuk testi, bir de su testi arkadaşlar, kum testi. İkisini çok beğendim. Peki arkadaşlar. Yok. Bakalım diğer testimiz arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Canlı shulker'ın üzerine görünmezlik iksiri atarsa sadece kafası gözüküyormuş. Hemencik bakalım. Shulker yazdı. Evet. Bir de görünmezlik iksiri alalım. Hemencik görünmezlik iksiri buradamız. Yani koydu shulker'ımızı da ama bu içilen atılan heh, burada arkadaşlar. Attık. Arkadaşlar bu yalanmış. Evet. Birincisi e, bu test yalanmış arkadaşlar. O, o sadece Java'damış. Evet, diğer teste geçelim. Arkadaşlar bir tane daha test buldum. Ama arkadaşlar kesinlikle o yalan olacak ama tam bilmiyorum. Pistonla bir bloğu ayırabiliyormuştuk. Bakalım doğru mu yanlış mıydı? Tabii bu, bu sevilmeli. Nerede? Çok ses çıkarıyor. Arkadaşlar Netherite kılıçla bile zor öldürülüyor. Hemen arkadaşlar koyduk. Bir de şuraya koyduk. Dur şuraya işte. Lan bir koymadım. Buraya koyduk. Bunu da arkadaşlar şuraya koyduk. Tamam, şimdi arkası ortaya bir tane blok koyacağım. Bu blok koyduk. Şimdi arkadaşlar bakalım işe yarıyor mu? Ama önce redstone. Redstone nerede arkadaşlar? Redstone buradamış. Redstone tozu. Bunları alacağız. Hemen böyle. Saltı, saltıla. Arkadaşlar heh. Bu da buradaymış. Ve arkadaşlar bakalım. Ee, yok arkadaşlar bu yalanmış. Öbür teste geçelim. Arkadaşlar fırını farklı taslarla yapabiliyor musun? Bakalım doğru mu yanlış mı? Yani öylesine bir tas alalım. Tas e, arkadaşlar. Hemencik. E, su tası alacağım. He, ya da su tası alalım. Evet, bu tası aldık. Sonra arkadaşlar bir crafting table. Crafting. Evet arkadaşlar crafting. Arkadaşlar yazmaya gerek yok. Burada zaten var. Hemen çıksın da arkadaşlar. Lan yanlış koyduk. Bakalım yap. Lan bir kalpli olalım arkadaşlar iki dakika. Hemencik kalpli olalım. Bakalım fırın yapılacak mı yapılmayacak mı? E, oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar fırın yapılmıyormuş. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar denedim olmadı. Yalanmış, tek türlü yapılıyormuş. Hemen diğer teste. Arkadaşlar su kovasını suyu kamp ateşinin üstüne koyarsa sönermiş. Doğru mu yanlış mı? Kesin doğru çıkacak. Yani doğal olarak doğru çıkmalı. Hemencik su kovasını açtı. Evet aldık. Hemencik. E arkadaşlar doğrumuz ama tam gelmiyor. Evet. Doğrumuz ama Java sürümünde de arkadaşlar olmuyor, sönmüyor. Evet hemen diğer teste de geçelim. Arkadaşlar bir tane daha test buldum. Arkadaşlar tas kesicinin elimizle kırarsak geliyormuş. Bakalım doğru mu yanlış mı? Tas kesici yazalım. Bence arkadaşlar yanlış. Kazmayla kırılıyor. Hemen test edelim. Hemen. Hemen nerede? İşte buradamız. Hemen kalpli moda geçelim. Arkadaşlar hemen deneyelim. Koyduk tas kesicimizi, kırıyoruz. Evet, kırılırsa arkadaşlar. Evet biraz uzun. Hatta bayağı uzun. Arkadaşlar bence yalan. Tas kazmayla kırılacak. Oha arkadaşlar nasıl doğru ya? İki saat kıramadı ama doğru çıktı. Evet ondan diğer te- teste geçelim. Nasıl doğru çıktığını hala hiç bilmiyorum ama Java sürümünde kazmayla kırılıyor. Evet diğer teste geçelim. Arkadaşlar bir tane daha test var. O test doğru olabilir ama doğruysa vallahi çok iyidir arkadaşlar. Arkadaşlar şey sunu alıyoruz arkadaşlar. Bilesi tası. Sonra arkası arka arkasını koyuyoruz. İlkini kırırsak hepsi kırılıyormuş. Bakalım. Arkadaşlar doğru mu yanlış mı hemencik. Koyalım şöyle. E, şunları kıralım. E, arkadaşlar ilkini kırılıyor, kırıyorum. Oha arkadaşlar doğru çıktı. Evet. Biraz garip ama doğru mu doğru. Ama Java'da arkadaşlar böyle şey olmuyor. Yani direkt kırılmıyor. Öyle kalıyor ağaçtan. Zaten biliyoruz. Arkadaşlar Bedrock sürümünde tekneyi lava yaklaştırırsak yok olurmuş. Bakalım doğru mu yoksa yalan mı? Hemen lav da alalım. Hemen bir çukur kazalım arkadaşlar iki dakika. Şöyle küçük. Dört kare. Hemen içine lav dolduralım. Sonra hemen şöyle. O arkadaşlar. Direkt doğru oldu ya. Arka, lan çakıl. Arkadaşlar bakın yaklaşıyoruz yok oluyor. Gör, görüntüsü de biraz değişik bakın. Evet yani doğru mu doğrumuz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Cel.